Arkadaşlar, makarnalarımız kurumuş. Şimdi yemek yapacağız.
Evet, makarnalarımız çok güzel kurumuş. Ee, örüntü deyince aklımıza gelen şey e, belli bir olayın ya da nesnenin belli bir kurala göre ard arda dizilmesi, birbirini takip etmesi gelecek aklımıza. Mesela şurada e, beyaz, yeşil, beyaz, yeşil. E, buradaki kurala göre buraya beyaz, sonra da yeşil gelmesi gerekiyor. Bizim kürdanımız az olduğu için biz e, çöp şişimiz olmadığı için bununla yaptık. Bu şekilde bir kural oluşturduk. Orada gördüğünün aynısını yapıyor kızım. Birazdan bunu çeşitlendireceğiz. Mesela sarı, kırmızı, sarı, sonra ne gelmesi gerekiyor diye soracağım. Siz de bu şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Gördüğünün aynısını yapmasını isteyebilirsiniz. Bakın, gördüğünün aynısını kuralı oluşturdu. Aferin kızıma. Kızım, buraya gelir misin? Bak, ben burada bir kural oluşturmuşum. Mavi, yeşil, kırmızı. Bu sıraya göre bunları dizer misin? Onları değil. Bunları dizer misin? En alt hayır. Yanına bunun aynısını yapman gerekiyor. Aynı kurala göre oyuncaklarını dizmen gerekiyor. En altta ne var?
Bunu mu? Hmm.
En altta ne var?
Yeşil.
Hayır, onun altında ne var?
Hmm.
Bak burada ne var?
Mavi.
Mavi. O zaman en alta maviyi koyman gerekiyor kurala göre. Bak, önünde mavi var.
Mavi nerede?
Onun üzerinde ne var?
Ee, kırmızı.
Hayır, mavinin üzerinde ne var?
Yeşil.
Yeşil. O zaman yeşili koyuyoruz.
De.
Onun üzerinde ne var yeşilin üzerinde? Hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı. O zaman kırmızıyı koyuyoruz. Bu şekilde etkinliklerimizi çoğaltabiliriz. Mesela bu makarnalardan birazdan biz gruplama oyunu oynayacağız. Siz de oynayabilirsiniz. Mesela sarıları gruplayabilir bir tarafa, kırmızıları bir tarafa, mavileri bir tarafa, yeşilleri bir tarafa veya makarnaları şekillerine göre gruplayabilir. Kurdale şeklinde olanları bir tarafa, fiyonk şeklinde olanları, işte boru şeklinde olanları bir tarafa, kıvırcık olanları başka bir tarafa gruplandırmasını isteyebilirsiniz. Bu şekilde etkinliklerinizi çeşitli